Sessiz Veda. Dilek Bayraktutar. Gök soluk benzine büründü, sokaklarsa karanlık. Bir zamanlar mutluluğun resminin çizildiği bu sokaklar, şimdilerde terk edilmiş viraneden farksız. Her şey bir insanı sevmekle başlayacak diyorlardı. O da fayda vermedi. Zaten gerçekten seven yürekler için bu dünya çok riyakar. İnsanlarsa yüreksiz ve sadakatsiz. Memleketimde bu kış çok çetin geçiyor. Asla gitmez dediklerimiz gidiyor. O bunu yapmaz dediklerimiz her şeyi yapıyor. Sevgi uğruna açılan tomurcuklar kuruyunca insan da tüm çiçekleri koklamaktan vazgeçiyor. Şimdilerde ölümle yaşam arasında bir yerlerde çırpınıyorum. Birine güvenmenin pişmanlığını yaşıyorum. Öyle bir veda ki sonrası hiç yaşanmayacak gibi. Doğru bildiğim yanlışlar ömrümce yüzüme çarpacak. Zaman demlendikçe daha da hissizleştirecek. Şimdi adına şiirler döktüğüm o adamı öldürüyorum. Bahçeme ektiği tüm çiçekleri koparıp, yaşattığı ve yaşatacağı her şeye veda ediyorum. Hoşça kal çocukluğum. Hoşça kal sessizce veda ettiğim en masum yıllarım.